Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ihlara Vadisi ve Kapadokya'nın oluşumunu anlatacağım. Ihlara Vadisi tektonik yükseltmeler ve Hasan Dağı'nın volkanın püskürtmesinin ardından çöküntüye uğrayan alan üzerinde ilerleyen Melendiz Çayı'nın binlerce yıllık aşındırması sonucunda oluşmuştur. Çok güzel bir doğal güzelliktir arkadaşlar. Kapadokya bölgesi altmış milyon yıl önce Erciyes, Hasan Dağı ve Güllü Dağı'nın püskürttüğü lav ve küllerin oluşturduğu yumuşak tabakaların milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar aşındırılmasıyla ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ve e, farklı şekillere Kapadokya'daki peri bacaları benzetilmektedir. Mesela arkadaşlar deveye benzetilen var. Penguene benzetilen var. Görüyor, görüyorsunuz şu an. Fotoğrafını açtım size. Herkese iyi dersler.